Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size iPhone'umuzla basılı belgelerde tarama yapma ve taradığımız belgeye imza ekleme işlemlerini anlatacağım. E, bunu notlar uygulamasıyla yapacağız. Gelin hemen notları açalım. Ardından ekranın sağ alt köşesinde bulunan butona tıklayarak yeni not oluşturalım. Açılan sayfada klavyenin üst kısmında bulunan araçlardan kamera simgesine tıklayalım ve belge tara seçeneğini seçelim. Bu seçimlerin ardından telefonumuzun kamerası açılacak ve taramak istediğimiz belgeyi kameraya okutmamız gerekecek. Ee, okuma yapmadan önce size üst kısımda bulunan araçları tanıtmak istiyorum. Hemen burada flash ile ilgili seçim yapabileceğimiz bir araç var. Onun hemen yanında taramanın renkli mi, siyah beyaz mı olacağı ile ilgili bir seçim yapabileceğimiz araç var. Onun hemen yanındaysa tarama tespitinin elle mi yoksa otomatik olarak mı yapılacağı ile ilgili bir araç var. Şu anda elle seçeneği seçili olduğu için belgeyi kameraya gösterdikten sonra ortada bulunan beyaz butona tıklamamız gerekiyor. Gelin hemen tıklayalım ve taramamız yapılsın. Ardından yapılan taramayı görüyoruz. Taramanın kapsamı bizim için uygun değilse köşelerde bulunan beyaz yuvarlaklarda şu şekilde arkadaşlar kapsamı değiştirebiliyoruz. Tarama kapsamı uygun olduğunda taramayı sakla butonuna tıklayalım. Birden fazla sayfayla tarama işlemi yapabilirsiniz. O zaman diğer sayfaları da kameraya okutmanız gerekiyor. Ben şimdi örnek olarak bir sayfa daha çevireceğim. Bu sayfayı otomatik seçimiyle taratalım. Hemen elle yazan butonun üzerine tıklıyorum. Bakın otomatikteyken benim ortadaki beyaz butona tıklamama gerek kalmadı. Direkt tarama yapıldı. Tüm sayfalarımızı taradıysak kaydet butonuna tıklayalım. Böylece taramamızı notlar uygulamasında hazır bir şekilde göreceğiz. Bakın belgenin üzerine tıklıyorum arkadaşlar. İki sayfalık taramamız hazır. Bu belgeyi bu şekilde dilediğimiz kişiyle P D F formatında paylaşabiliriz. Bunun için yukarıdaki paylaş butonuna tıklayalım. Açılan sayfada Instagram, WhatsApp ya da mail yoluyla paylaşma seçenekleri var. Ee, bu seçeneklerden herhangi birini kullanarak dilediğimiz kişiye gönderebiliyoruz. Peki ya taramamıza imza eklemek istiyorsak? Ben taradığım belgeyi bu örneği yapacağımız için direkt böyle üzerinde imza alanı olan bir belge olarak seçtim. O zaman yine paylaş butonunu kullanacağız. Buradan işaretle seçeneğini seçeceğiz.
Ardından aşağıda bulunan artı butonuna tıklayalım ve imza seçeneğini seçelim. Daha önce eklediğiniz ve kullandığınız bir imzanız varsa burada göreceksiniz. Yine bunu kullanmak istiyorsanız üzerine tıklayıp, e, belgeye direkt ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela bakın direkt bu imzayı seçelim. Bu benim örnek olarak eklediğim bir imzaydı. İmzayı köşelerinden şu şekilde boyutlandırabiliyoruz. Ardından üzerinden sürükleyerek dilediğimiz yere yerleştirebiliriz. Şöyle boş bir yere tıklayalım. Yeni bir imza eklemeyi de deneyelim isterseniz. İmza ekle seçeneğine tıklayalım. Bakın burada bir artı butonu var. Tıklıyorum ve yeni bir imza çizebilmem için bana bir sayfa açıyor. Buraya örnek bir imza çizdim. Ardından bitti butonuna tıklıyorum. Yeni çizdiğim imza sayfaya eklendi. Bunu da yine dilediğim yere yerleştirebilirim arkadaşlar. Son olarak bitti butonuna tıklayalım. Gördüğünüz gibi belgemiz artık üzerinde imza eklenmiş haliyle hazır. Artık bu belgemizi nerede kullanmamız gerekiyorsa, kiminle paylaşmamız gerekiyorsa gönderdiğimizde imzalı haliyle gidecek.